Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani uzun zaman sonra sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen girelim de oynayalım. En son hatırladığınız gibi ölmüştük. Evet arkadaşlar, tek oyunculuğu. Girdim ama yüklenmiyor şu an. Neden anlamadım. Heh. Evet arkadaşlar. Şunları alayım. Evet. Şuradan bir odun kazalım. Hemen maden inmemiz gerekiyor da. İnşallah bir daha madende ölmeyiz ya. Full madende öldük zaten. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla da video çekmeyi düşünüyorum. Minecraft videosu. İnşallah gelir. Hemen gireyim. Şöyle maden bulsam güzel olacak da. Bulamayız ya. Kesin. Şöyle ikili ikili ineceğim. Ya da bir dakika, hemen üste çıkıp maden bulalım ama gece oluyor ya. Kömürüm de yok. Ayarlar full bright'ta açık ama. Ama şu an acilen bir kömür lazım.
Oo. Bir dakika arkadaşlar, şu an bir dakika, ayarlar, görüntü ayarları, shader'lar kapatalım da şimdi önümüzü görelim. Full bright'a çıktı şu an. Heh, tamam. Evet. Hadi bakalım. Evet, ilk demirimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Bakalım kaç tane var. Bir tane var sadece. Cidden bir tane mi ya? Aa, iki tane herhalde. Neyse, iki tane de işimizi görür. Ne yapalım? Bir tane kalkan yaparız belki. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şöyle taş kazma yapalım. Ondan sonra bunları böyle kıralım. Hemen hızlı ve seri bir şekilde ve madene devam. Şuradan şöyle bir tane de şey yapalım. Ocak. Bir tane de balta. Hadi gidelim. Daha fazla demir bulmak istiyorum. İnşallah da madene çıkarız ya. Arkadaşlar, oyun sesi gelmiyorsa çok pardon, oyunun sesini açmayı unutmuşum. Evet. <clears throat> Demir almıyorum. Bir yerde su var ama şuradan geliyor sanki. Bir yerde su var. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim derken buradayım su. Aha demir. Burası şu an çok tehlikeli. Şu demirleri alıp hemen buradan kaçmam lazım. Çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Önce ilk bölümden hatırlarsanız ölmüştük. Arkadaşlar zombi sesi geliyor hemen. Şu demir, şunları da alıp kaçıyorum. Oo, geliyor geliyor.
Oh my god. Aşağıda da var. Ne yapacağım? Hayır, hayır, hayır. Oh, çok korktum. Evet. Şuraya şöyle bir topraktan yol çekelim. Heh. Daha kolay alayım şunları. İnşallah altında bir anda creeper patlamaz. Şöyle üste doğru çıkalım. İnşallah gece değildir. Büyük ihtimalle gece değil ama şu anlık 17 demirimiz var. Bir set için yetmiyor ama bir tane köy bulalım. Bizim köyde bulmamız gerekiyor şu an. Köy bulursak iyi olur. Üste doğru çıkmaya başladık. Ondan sonra bir de evde yapmamız lazım ama büyük ihtimalle ben köye yerleşeceğim. Of, çok mu derine indim acaba ya? Oo. Korku dolu anlar. En azından şunları alalım, bir de madeni in çık yapmayalım kömür için. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sesi duydunuz değil mi? Şey kırıldı ya. Oo, akşam. O zaman ne yapalım? Anam. Hayır ya. Hayır. Bir dakika. Kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Çok sıkıntı ya. Oo, örümcek de geliyor. Bayağı sıkıntı şu an. Peşimden geliyor değil mi? O Enderman de var. Ne yapacağım ben ya? O yemeğim yok. Yemeğim yok. Acilen bir şey yapmam gerek. Buraya gir. Altına girmem gerek. Oh, tamam. Şuraya şunları koyalım. Yansın alsın gitsin. Sabahı burada geçireceğiz belli ki. O yüzden ben şurada bir çapa yapayım da. En azından az da olsa bir inşallah tohum büyür. Şunları da alalım da. Çok tehlikeli şu an dışarısı. En azından bir tane göğüslük yapalım. Yapamıyorum ki şu anda da göğüslük. Şöyle bir tane kazma yapayım.
Evet arkadaşlar. Şu demirleri de alalım. Göğüslük oluyor mu? Olmuyor. 3 tane demir lazım. Alayım şunları da. Aslında odunumuz yetmiyormuş. Odunumuz yetseydi şey yapacaktım. Yemeğim de yok. O sabah olmuş, tamam. Çıkabiliriz. Daha sonra şey yaparız bunu. Güzel güzel sabah olmuş. Oh. Şimdi bu Creeper'ı yenmem gerek. Gel bakalım. Patladı, güzel. Şu odunu da alayım. Lazım olur. Benim şimdi hayvan bulup onların etini yemem gerekiyor. Ve inek buldum. Hem de 2 tane. 3 oldu. Evet. Bundan deri de çıktı. Deriyle belki kase yaparım. Bunların etlerini de aldık. Şunu da öldürdüm. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı buraya koyalım. Niye koyduysam onu da. Şu etleri pişir. Buradan da ne yapsam? Bir şey yapabiliyor muyum şu an deriyle? Yapamıyorum. Ama velakin şunu şuraya koy. Şöyle 4. Şunu şöyle yap. Bunu da şöyle. Evet arkadaşlar, bu da çöp artık. Hemen ye. Ya, yoksa açlıktan gebereceğiz. Bir tane daha alayım, direkt kıracağım orayı. Şurayı da bir düzenleyeyim ya. Şunu şuraya koy. Şu da şöyle kalsın. Şunu şuraya. Hayır, bu burada. Demirler erisin.
Elmaslarla sar beni gelişimini ne zaman yapabileceğiz acaba? Ama arkadaşlar büyük ihtimalle envanter korumasını açacağım. Hemen hatta 2 dakika. Bir dakika hayatta kalma. Komuta izin ver. Ben sadece komut yazabilirim. Slash set falan mesela. Bir dakika ya. Açık. Aa tamam. Bir dakika. Şu an şey yapacağım. Envanter korumayı açacağım. Envanter korumayı açmazsak olmuyor ya. Hemen yazıyorum şimdi. Slash game rule. Game rule. Evet, şimdi ölmemem gerekiyor. Hayır yani ölmem gerekiyordu. Yani ölürsem eşyalarım gitmiyor büyük ihtimalle. Bildiğim sürece. Hemen şimdi şey yapayım. Bir dakika. Aa, İptal. Aa, bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla çıktım. Şimdi buradan bakın arkadaşlar, açma yetkim yok gördüğünüz üzere. Buradan da düştüm, ölmedim. Ama şunu bir kendimi öldüreceğim. İnşallah da eşyalar gitmez. Hayır, eşyalar gitti. Nasıl? Ama envanter korumayı açtım ben.
Aa. Arkadaşlar şansa bakın. Şu an bütün eşyalar gitti. Ama envanter koruma açık olması gerekiyordu. Nasıl oldu? Of. Arkadaşlar nasıl olur? Aa, şu an aklım almıyor, bir dakika. O öldüğüm yer neresiydi ya? Enderman'a kafa tutayım mı? Neyse. Benim o öldüğüm yeri bulmam lazım. Şansa bakın. Şurada bir yerdeydi sanki ama. Hadi hayırlısı bakalım, bulalım da. Başka bir şey istemiyorum. Abi şanssızlık ya resmen. Ne yapacağız? Aa, burada işte ben şeyi patlatmıştım. Buradan gitmiştim. Böyle. Evet, öldüğüm yer şurası büyük ihtimalle. Orası olması gerekiyor. Hayır, burası değil, bekle. Bir dakika. Orada Creeper patlamıştı. Ben sanki burada bir yerde doğmuştum diye hatırlıyorum. Evet, burada bir yerde öldüm. Değil mi? Evet ya. Aa. Öldüğüm yer nere? Şura. Şura. Evet, ora. Büyük ihtimalle ora. Bura değil mi? Of, burada değil ya. Bir daha mı kasılacağız ya? Yapma be oyun. Şunları da öldüreyim bari. Evet, bunları da aldım. Şu an çok üzüldüm ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ne diyeyim, yapamadık ya. Yarınki videoda görüşürüz.